Evet, merhabalar, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Yine dışarıdayız, yine hava çok güzel. Evet, bugünkü konumuz annem memleketten bana nasıl kargo gönderiyor, hangi firmayı kullanıyor, neler içine koyabiliyor, bunları size anlatmak istiyorum. Öncelikle ilk kargo maceramız nasıl başladı? Annem tarhana göndermek istedi bize. Biz evet, Sinem, ben özellikle tarhanayı çok seviyoruz. Geldikten bir 5-6 ay sonra tarhanamız bitince hadi tarhana gönderelim dedik. Tabii sonrasında tarhanayla birlikte şu da olsun, şu da olsun derken bir liste oluşturduk. Ve ilk olarak annem PTT kargo yoluyla bize ilk kolisini gönderdi. Öncelikle maksimum tek bir kolide 20 kilogram gönderebiliyorsunuz. Fiyat daha ekonomik oluyor. Yani kilo arttıkça fiyat daha ekonomik oluyor. İlk gönderdiği zaman, yani bundan 2 yıl önce 250 lira civarındaydı ama şimdi 20 kilo için yaklaşık 410 lira para ödüyor. İlk annemler kargoyu hazırladılar. İlk paketin içinde neler vardı? Aslında her çeşit şey vardı arkadaşlar. İşte gıda vardı, kıyafet vardı, ayakkabı vardı. Hatta ben burada 07 uçlu kalem hiç bulamadım geldiğim günlerde. İşte uçlu kalem sipariş ettik. Yani aklınıza ne gelirse vardı kolinin içinde. Annemler bu koliyi hazırladı. 20 kilo şeklinde evde tarttılar ve ilk PTT'ye götürdüler. Tabii PTT'deki adam ilk olarak uyarısını yapmış. İşte teyze, işte yiyecek gönderme, geri dönebilir, işte ne bileyim ulaşmayabilir gibi biraz annemin gözünü korkutmuş. Ama annem de yok oğlum demiş. Yani kaybolursa kaybolsun. Bunun içinde öyle çok değerli şeyler yok. Ben bu kargoyu göndereceğim demiş. Hani adamın o şekilde korkutmasına rağmen annem yine de ısrarlı bir şekilde ben göndermek istiyorum demiş. Sonrasında bütün koliyi çıkartmamış adam. Sonraki seferde de hiçbir zaman adam koliyi çıkartmıyor size. Sadece şöyle bir göz ucuyla bakıyor, tartıyor. Hatta teyzeciğim işte bunun içinde neler var şuraya bir yazar mısın diyor. Bu şekilde ilk kargomuzu gönderdik. Buraya toplamda maksimum 10 günde geliyor. Ben şu ana kadar zannedersem 5 tane koli aldım annemden. Hepsi de 20 kiloydu. Ve hepsi 10. günü geçmeden bize ulaştı. Hatta bir keresinde 5. günde geldi arkadaşlar. Çok şok olmuştuk. 10. günde evimize teslim edildi. Sonraki zamanlarda da Artık annemlerin sürekli aynı PTT'den veriyorlar. Artık oradaki adam da annemleri iyice artık tanıyor. Son zamanlarda artık sadece şöyle göz ucuyla bakıp sadece anneme işte listeyi doldurmasını istiyor. Yani bu kargonun içinde neler var şeklinde. Yani size şunu söyleyebilirim. Kargonun içinde sadece et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri yok. Onun dışında aklınıza gelen böyle çok sıvı olup dökülmeyecek bütün gıda maddelerini annem şu ana kadar gönderdi. Hatta biz anneme 10 şey istediysek o bir bakıyoruz bize 20 şey göndermiş. O yüzden annemin kolilerini açmak bizim için her zaman çok heyecan verici oluyor. Dört gözle bekliyor oluyoruz koliyi çünkü güzel sürprizler oluyor bizim için. Bu şekilde 5 koliyi de herhangi bir sorun olmadan 10 gün içerisinde biz aldık. Hatta şunu söyleyebilirim, koli bize ulaştığında aynı annemlerin paketlediği şekilde hep bana ulaştı. Yani herhangi bir şekilde birisi açıp sonradan yapıştırma gibi bir ize asla rastlamadım. Ama komşumun başına şöyle bir şey geldi. Onun annesi maalesef vakumlu peynir ve sucuk göndermiş. Yani paketin içerisine görünmeyecek bir şekilde koymuş. Ama maalesef o büyük ihtimal bu peynir ve sucuktan dolayı bir yerlere takıldı ve arkadaşım epey bir kolisinin peşine düştü. Ama maalesef 1-1,5 ay sonra teslim alabildi. Tabii içindeki bazı ürünler de bu süreçte bozulmuştu. O yüzden genel olarak şunu söyleyebilirim. Ayakkabı, mutfak eşyası, kılık, kıyafet, işte kırtasiye malzemesi, yatak, yorgan, yastık, aklınıza ne geliyorsa bütün kuru gıdalar, kuru yemişler ve benzeri şeyleri rahatlıkla koyabilirsiniz. Biz koyduk şu ana kadar bütün kolilerimiz sağlam bir şekilde geldi. Sadece dikkat ettiğimiz şey et ve et ürünleri ya da süt ve süt ürünlerini kesinlikle koliye koymuyoruz. Şimdi sizler için kısa bir video ekledim. Evde şu ana kadar kalmış olan annemin gönderdiği malzemeleri size göstermek istiyorum. Evet, şimdi sizi o videoyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Umarım bu videom herkes için faydalı olmuştur.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere annemin gönderdiği bazı ürünlerden örnekler göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Mesela bu mutfak için bana çok ihtiyaçtı. Burada 100 euro civarıydı. Annem bunu 80 TL'ye almış, kolye koydu, gönderdi. Çok kullanıyorum gerçekten. Yine termos lazım olmuştu. Termosumu gönderdi. Düdüklü tencere onu gönderdi. Burada mesela en küçük boy düdüklü tencere 50 euro ki bu orta boy ve çok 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 uyguna geliyor eğer kendi düdüklünüzü gönderirse. Yine burada Bizim çok sevdiğimiz bir ısıtıcı, gelirken getirememiştik. Yine onu göndermiş annem. Bu şekilde mutfağa lazım şeyleri küçük ölçülerde gönderiyor. Çok büyük parçaları tabii ki gönderemiyor. Yine mesela mıknatıslı tavan var mutfakta. Yine bu getirememiştim. Çok kullanışlı. Onu annem gönderdi. Gelelim gıda ürünlerine. Evet, belki şaşıracaksınız. Annem güllaç yaprakları gönderiyor. Bu 2 ya da belki 3. oldu. Ben Hollanda'da hani hiç bir yerde güllaca rastlamadım. Belki bilenler varsa yoruma yazabilir. Gerçekten en azından senede 2 kez güllaç yiyebiliyoruz bu şekilde. Yapımı, hazırlaması çok kolay zaten. Evet, bu ıhlamur. Bu arkadaşlar annem çok gönderiyor. Her koliden bir 5-6 tane çıkıyor. Yaprakları böyle şişeye, havası alınmış şişeye koyup gönderiyor. Bir pişirimlik çok harika oluyor benim için. Ve şurada bakın yine annemin kendi kuruttuğu fasulye. Bu kuru bamya arkadaşlar. İçini açmadım. Bu yine dilimlenmiş kuru patlıcan. Yine <clears throat> burada kabuk tarçın görüyorsunuz. Burada kabuk tarçın bir iki tanesini koyup paketliyorlar. Bereketsiz oluyor açıkçası. O yüzden annemler çokça gönderiyor. Bu arkadaşlar hazır kızartılmış kadayıf. Bunu bile gönderiyor annem. Burada yok mu? Burada var ama marketlerde çiğ olarak satılıyor. Onu kavurmak da bayağı bir vakit aldığı için annem genelde bundan da koyuyor bana sağ olsun. Evet, bu tarhanamız aslında bizim koli maceramızı tarhana başlattı. Tarhanaya olan ilgimiz, sevgimizden dolayı böyle bir koli süreci başlamış oldu. Yani bu tarhana bizim kolilerimizin vazgeçilmez bir ürünü. İşte annem başka işte kekik, karabiber, işte mesela şu çikolata çok önemli. Sinem bunu çok seviyor ve biz bunu Türk marketlerinde bulamıyoruz. O yüzden mutlaka gelen her kolide bundan 50-60 tane koyuyor annem. Evet, bu kuru patlıcan vazgeçilmezimiz. Normalde çok sıvı şeyler koymayın ama eğer güzel paketlerseniz, mesela bu geldi bana. Bu haşhaş arkadaşlar. Henüz herhangi bir şey yapmadım ama bu uzun süre bu şekilde kalabiliyor zaten. Yine işte annem sumak göndermiş, pul biber göndermiş. Ve son olarak yine çok şaşıracaksınız. Böyle kuru yufka göndermiş, el yapımı. Bu da özellikle tarhanayla birlikte biz çok seviyoruz bunu yemeği. O yüzden göndermiş. Tabii şunu söyleyeyim son olarak. Biz belki annemden 5 şey istiyoruz ama annemin tabii anne yüreği olduğu için şunu da koyayım, şunu da koyayım, ay şu da iyi olur deyip bayağı bir onu 5 parça şeyi 15 parçaya çıkardı. Çok oluyor arkadaşlar. Biz o yüzden her bir koliyi çok bekliyoruz yani acaba içinden ne gibi sürprizler çıkacak diye. Evet.
Şöyle son kez gösteriyorum ama bu bir kısmı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Pek çok şeyi tükettik. O yüzden maalesef gösteremiyorum.